Merhaba arkadaşlar, ses ve deprem dalgalarıyla ilgili olarak dokuzuncu pekiştirme testini çözüyoruz. Demiş ki bir ses kaynağı homojen bir ortamda aynı süre ürettiği K L dalgaları için. Ortam arkadaşlar aynı ortam olduğu için ne olacaktır? Bunların hızı ortama bağlı olduğu için eşit olacaktır. Peki aynı sürede K ne yapmış? Aynı sürede K bir buçuk dalga üretirken L de bir buçuk dalga üretmiş. O zaman aynı süre ürettikleri dalga sayısı aynı olduğu için demek ki bunların periyot veya frekansları da nedir? Eşittir. Ayrıyeten dalga boyları bunun iki birim, iki birim, dört birim yani K ve L'nin dalga boyları. Dalga boyları nedir? Eşittir. Dolayısıyla bunların frekansları, hızları, dalga boyları, periyotları her şey eşittir. Farklı olan nedir sadece arkadaşlar? Genlik. Yani o tepelerin ve çukurların denge noktası olan uzaklığıdır. Dolayısıyla burada kimin K'nın genliği yani şiddeti, gürlüğü L'ye göre nedir? Daha fazladır. K'nın şiddeti L'ninkinden büyüktür. Doğru. K'nın sürati L'ninkinden büyüktür. Hayır, ortam aynı olduğu için eşittir. Periyotlar eşittir. Evet, dalga boyları aynı. Sonuçta hız eşittir lambda çarpı f düşünürsen. Ortam aynı zaten. Dalga boyları aynı. Periyot veya frekansları yani aynı sürede üretilen dalga sayıları da aynı olduğu için periyot ve frekanslar eşittir. Cevabımız Denizli olacaktır. Örneklerin sesin özellikleriyle eşleştirmesi aşağıdan hangisi doğru verilmiştir? Bir notanın farklı müzik aletlerinde farklı duyulması. Arkadaşlar aynı nota, aynı frekans, işte aynı şiddet ama aletler farklı. Yani bu nedir? Sesin kaynağın özelliğidir. Yani tınısıdır. Aynı kalınlıkta farklı boydaki tellerin çıkardığı sesler. Şimdi kalınlıklar aynı ama boylar farklı. O zaman ne değişecektir arkadaşlar? Frekansı değişecektir. Bu frekansıdır. Seslerde frekansa ne diyorduk aynı zamanda? Yükseklik. Kısık sesle konuşan bir kişinin birden bağırması sesin ne yapmasıdır? Şiddetini, enerjisini arttırmasıdır. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Gitar tellerde oluşan seslerle ilgili kalın tellerde frekansı düşük ses üretir. Evet, kalın telden kalın ses çıkar. Yani düşük frekanslı ses çıkar. Aynı kalınlıktaki uzun telden kısa tele göre daha ince ses çıkar. Hayır arkadaşlar, tel uzadıkça ne yapacaktır? Ses kalınlaşacaktır. Yani frekans düşecektir. Daha ince değil, daha kalın ses çıkar. Telin çekilme miktarı artarsa, yani gerginliği artarsa telden çıkan sesin şiddeti de artar. Ha pardon, gerilme miktarı değil, çekilme demiş. Yani şöyle düşünün. Tel burada, sen ne yapıyorsun? Bunu şu kadar çekiyorsun. Sonra bırakıyorsun. Bu aralıkta titreşiyor. Dolayısıyla açığa verdiğin enerji bu. Ama sen bu teli daha çok gererse, yani denge noktasından ne kadar çok uzaklaştırırsan verdiğin enerji, yani dolayısıyla şiddet ne yapacaktır? Artacaktır. Cevabımız bir üç Denizli olacak. Ses dalgaları, deprem dalgaları hangileri ortaktır? Evet, ikisi de mekanik dalgadır. İkisi de maddesel ortamda yayılmaları gerekiyor. Evet. Enerji taşırlar. Evet, zaten bütün dalgalar enerji taşır. Dolayısıyla üçü de nedir? Hem ses hem deprem dalgası için ortak özelliktir.
Frekans değerlerinin K L diyapozları ile ilgili aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur? En şiddetli ses. Arkadaşlar şiddet nedir? Bizim verdiğimiz enerjidir. Şunlar bunlar neyi? Frekanslı, yani çıkan sesin incelik ve kalınlığıdır arkadaşlar. Şiddet ne olacak? Sen bunları tokmakla vuruyorsun. Atıyorum hangisine daha sert vurursan oradan daha çok şiddetli. O zaman en şiddetli ses K'dan çıkacak diye bir kaydı yok. Belki ben M'ye en şiddetli vuracağım. Dolayısıyla şiddet hakkında bir şey diyemem. Şimdi bunlar nedir? İnce ve kalınlık frekansla alakalıdır. Dolayısıyla frekansı en yüksek olan kimdir? K'dır. Frekansı yüksek demek en ince ses K'dan oluşacaktır. Bu kesinlikle doğrudur. Eşit şiddette demiş. Şiddet bizim vurma verdiğimiz enerjiyle alakalı. O bizim keyfimize bağlı yani. Orada diyapozun özelliğiyle alakalı bir şey değil. En ince ses L'den mi oluşur? Hayır arkadaşlar. Frekans en düşük olduğu için en kalın seslerden oluşacak. Bu da yanlıştır. Şiddet hakkında zaten yorum yapamadığımız için cevabımız Ceyhan olacaktır. Doğa elindeki yumuşak silgiyi çalışma masasında üç farklı yüksekten bırakıyor. Doğa çıkan seslerin farklı gürlükte, yani farklı şiddette olduğunu veriyor. O zaman işlenen sesin farklı gürlükte olması nedir arkadaşlar? Daha yüksekten bıraktığı için silgi düşene kadar daha çok enerji kaybedecek ve dolayısıyla o yüzeye daha fazla enerji verirse daha ne olacaktır? Şiddeti artacaktır. O zaman sesin yayılması ile alakalı mıdır? Hayır. Sonuçta bütün silgileri hangi yüksekten bırakırız? Yani çıkan ses hava ortamında aynı hızda olacak. Frekansla alakalı olmayacak. Ne olacak? Verdiği enerjiyle, yani şiddetinin farklı olduğu ile ilgili olacaktır. Aynı sıcaklıktaki K L M ortamının özellikleri aşağıda verilmiştir. K ortamında sesin yayılma hızı L ortamına göre daha büyüktür. Demek ki arkadaşlar K ortamı daha yoğun bir ortam. M ortamında ses yayılmaz. O zaman ses yayılmıyorsa arkadaşlar bu nedir? Bu boşluktur. Yani maddesel ortam yoktur. K ortamı katı ise L ortamı sıvıdır. Olabilir. Ses daha hızlı yayıldığı için K'da olabilir. L ortamı moleküller arası uzaklık en küçüktür. Şimdi K ile L'yi kıyaslıyoruz arkadaşlar. Sonuçta L'den belki başka bir N ortamı var, F ortamı var. Yani ben buna kesin bir şey diyemem. M ortamı havadır. Hayır, ses yayılmıyorsa bu boşluktur. Bu kesinlikle nedir? Yanlıştır. Bize kesin yanlışı sorduğu için yalnız üç olacaktır. Özdeş bardaklar bir miktar su konularak bardakları yatay masa üzerinde bırakılıyor. Bardaklar birine kalemle vurulduğunda diğer bardaktaki suyun titreştiği gözlemleniyor. O zaman biz buna vurarak buradan çıkan enerjiyle diğerini titreştirmişiz. Yani ne olmuş arkadaşlar? Bu rezonans olayı olmuş. Hangileri söylenebilir? Sesin katılardaki yayılma hızı havadaki yayılma hızından büyüktür. Şimdi arkadaşlar biz burada katıda veya havada yayılma hızlarını kıyaslamadık. Böyle bir şey söyleyemem. Sesin bir enerji olduğunu, dolayısıyla buradan enerjinin diğerine iletildiğini söyleyebilirim. İnce sesler frekansı kalın ses frekansı büyüktür. Burada frekansla alakalı bir şey yok. Sadece burada rezonans durumu var. Yani verdiğimiz ses dalgasıyla o enerjinin başka bir maddeye iletilmesi ve onu da titreştirmesi olayı vardır.
Ksilofon türdeş homojen tahtalar aynı kalınlıkta fakat farklı uzunlukta çubuklar sırayla dizilmesiyle oluşan ve iki tokmakla çalınan bir çalgı türüdür. Kısa tokmakla, e, çubuktan yayılan ses uzun çubuktan yayılan sese göre daha ince duyulur. Şimdi arkadaşlar biz buna vuruyoruz. Vurduğumuz zaman enerjiyi buradaki çubuğun boyu ne kadar kısaysa o zaman ne yapacak? Aynı enerji daha az moleküle geldiği için molekül başına düşen enerji fazla olacak. Dolayısıyla yüksek frekanslı yani ince ses çıkacak. E, bu vurduğumuz e, tahta ne kadar uzunsa aynı enerjiyi daha fazla maddeye yaydığımız için molekül başına düşen enerji azaldığı için ne yapacak? Daha düşük frekanslı yani daha kalın ses çıkacaktır. Dolayısıyla kısa çubuktan yayılan ses uzun çubuktan yayılan sese göre daha incedir. Doğru. Uzun çubuktan yayılan sesin sürati. Sürat arkadaşlar ortama bağlıdır. Dolayısıyla burada hangi çubuğa vurursam vur çıkan ses hava ortamında aynı hızla yayılacak. Aynı tokmakla eşit şiddete vurulduğunda aynı yükseklikte ses. Şimdi arkadaşlar seste yükseklik demek ne demektir? Frekans demektir. Yani genlik olarak düşünmeyin. Aynı şiddette vurursak çıkan seslerin evet genlikleri eşit olacaktır. Yani çıkan şiddeti enerji eşit. Ama orada yükseklik dediği frekanstır. Frekans işte boylarıyla farklı olduğu için ne olur? Aynı yükseklikte ses işitilmez. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana olacaktır. onuncu sorumuz aynı ortamda bulunan köpek ve kedinin çıkardığı ses dalgaları. Şimdi bir kere arkadaşlar ortam aynı olduğu için ne olacaktır? İşte birinci ses köpeğin sesiyle kedinin sesinin hızı eşit olacak. Bakıyorum bunun dalga boyu kaç birim? iki birim. Bunun dalga boyu ise kaç birim? bir birim. Dolayısıyla ne olacaktır? İşte birincinin dalga boyu büyük, ikincinin dalga boyu küçük. Peki hız eşittir lambda çarpı F'te. E, hızlar aynı. E, birinci dalga boyu büyükse frekansı nedir? Küçüktür. Dolayısıyla frekans daha küçük, yani köpekten daha kalın gür ses çıkarken kedinin frekansı yüksek, yani daha ince, daha tiz bir ses çıkacaktır. Buna göre genliklere bakarsam genlikler eşit, yani çıkan seslerin şiddetleri, gürlükleri eşit. Kedinin sesinin yayılması köpeğin sesinin yayılmasından büyüktür. Hayır, ortam aynı. Köpeğin sesi kedinin sesinden daha şiddetlidir. Hayır, şiddet genlikle alakalı, ikisinde genliğe eşit. Kedinin sesi köpeğin sesine göre daha tiz duyulur. Evet, sonuçta burada dalga boyu küçük olduğu için frekans daha yüksektir. Cevabımız yalnız üç Ceyhan olacaktır. Evet, dokuzuncu pekiştirme testini de burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.